Muhterem Müslümanlar, Fâtiha sûresi mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'in mukaddimesidir. Peygamberimiz bir hadisinde Fâtiha'yı okumayanın namazı yoktur buyurduğu için bizler namazlarımızın her rekatında bu sureyi okuruz. Kulun Rabbi ile gönülden hasbihali olan Fâtiha sûresini her okuduğumuzda Cenâb-ı Hakk'ın kuluma dilediği verilecektir buyurduğunu bilerek huzur buluruz. Kıymetli Müslümanlar, Fâtiha sûresine Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyerek Besmele ile başlarız. Biliriz ki Allah'ın adı anılmadan başlanan her iş eksiktir, yarımdır, bereketsizdir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetini okuduğumuzda kainatı yaratan ve yöneten Rabbimize sonsuz hamdimizi, şükrümüzü, övgümüzü ve saygımızı sunarız. Er-Rahmanir-Rahim. Biliriz ki O lütuf ve ihsan sahibidir. Rahmeti bol, merhameti çoktur. Maliki yevmiddin. Hesap gününün yegane hakimi O'dur. Kullarını ahirette hesaba çekecek olan Allah mutlak adalet sahibidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bizler yalnız Allah'a kulluk eder ve sadece Ondan yardım dileriz. Zira Ondan başka sığınacak, dayanacak, güvenecek hakiki bir merci yoktur. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. İlahi ya Rabbi, bizi dosdoğru yola, kendilerine iman ve hidayet nimeti verdiğin kimselerin yoluna ilet. Gazabına uğramış olanların ve sapıtanların yoluna değil. Amin.